Yan görevdeyiz arkadaşlar ama yan görevin ismi belli değil. Daha doğrusu burada daha çıkmadı. Şuradayız. Yanlış yerden. İmparatorluk Kütüphanesi. Kehjistan Kaldeum. Buradan bu tarafa geliyorsunuz. Burada meçhul sunak var. Etkileşime geçiriyor ama etkinleştirmek için 3 sunağı etkinleştirmemizi söylüyor. Bunun için ise birinci sunak için Denshar'a ışınlanıyoruz. Buraya doğru yol alıyoruz.
I can't do that here.
Burada heykeli görüyorsunuzdur. Bunun için alkışı eklemeniz lazım. Şu boş olan yere mesela sağ, alkış, sevinç. Şu R2'ye sevinci koyalım. Şuraya. Değişiklikleri kaydet. Sonra sevinci etkinleştiriyoruz.
Impressive.
Gördüğünüz üzere
I'm not ready yet.
gözleri alev alev oldu. Birinci sunağımız burada. Denshar'ın sol tarafı. İkincisi için buraya ilerliyoruz hiç kopmadan. Atla hızlı bir şekilde gidebilirsem daha iyi olur. Işınlandım mı da pek fark olmuyor çünkü gittiğim yolun. Buradan aşağı. Etkinliğe katılmak istemiyorum. Vay arkadaş, yolu kapatmışlar. Buradan karşıya aşağı inmem lazım.
I need more time.
Buralar kaynadı. Madem öyle halledelim. Şuradan aşağı inmem lazımdı. Aşağı inmedim. En azından burayı temizlemem lazım.
Gelen var mı? Tamam, kimseyi kaldırma, celallendirme. Aynı heykelden, ona benzer heykelden, hatta heykelden yıkılmamış hali burada da var. Birincisi buradaydı. İkincisi burada. Burası kale. Yok, kale değil ya bura. Burası kale değildi, doğru. Ama aynı sevinci burada da yapıyorsunuz.
Oh, well done.
Elleri, avuçları yandı gördüğünüz üzere. Bir sonrakine ışınlanabilirsiniz. Buradaki kalenin içinde harabe sunağı. Buraya ışınlanıp şu boss dövüşünün olduğu alana devam ediyoruz. Burası kaleydi zaten. Gelirler mi peşinden? Geliyorlar. Temiz mi? Temiz. Aynı heykelden burada da var arkadaşlar. Heykeli gösterebiliyor muyum? Şöyle. Heh. Buna da gene sevinç.
Impressive.
Bunun da elindeki top yandı diyelim. Bundan sonra bu üçünü tamamladıktan sonra İmparatorluk Kaldeum neresiydi? Kaldeum burası. İmparatorluk Kütüphanesi'ne Kaldeum bölgesi, ona tekrar ışınlanıyorsunuz. Üçünü yaptıktan sonra. Soldan devam. At var mı? Ulan var. İyi bari. Aman hızlı koşayım dedim, attan indi ya. Neyse, bir tuzak <laughs> bırakmış olduk oraya. Gelmeseniz olmaz zaten. Ve gördüğünüz üzere ünlem işareti çıktı arkadaşlar. Bu arada görevin adı neymiş? Üçlerin Yolu. Bunu tıkladığınızda o üç şeyi yaptıktan sonra Üçlerin Yolu görev açılıyor ve gizemli bir geçit açılıp zindana giriyoruz.
Büyük bir zindan değil. Burada da o heykel var. Bu tarafta var mı? Bu tarafta gözükmüyor ama o solda var. Ulu Rahip cesedi. Ulu Rahip ile konuş. Burası neresi? Sen kimsin?
Primus, the communing pillar is quiet. I don't know what has happened. We slaughtered the slaves like you said, but still the three are silent. What have the faithful done to displease them? No! Don't go near it! We can no longer control!
Amanın. Paylaşım sütununun yerini bul. Aa, burada. Hasar ver. Biliyordum bir şeyler çıkacağını da.
I'm not ready yet.
Bak çakala bak, kaçıyor benden. Ne kaçıyorsun oğlum?
No more time. Don't have enough energy.
Hala mı? Açılmadı mı daha? Bitmedi mi daha? Oğlum amma savunma var ya. Ha, parçalandı. Üçlerin yolu görevini bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne var ne yok topluyorum. Yaymay. Görev bu şekilde burada çıkıyor ama dediğim gibi önceki sütunları yakarsanız bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki yan görevle devam edelim.